Tolga, 32 yaşında, İstanbul'da bir plazada çalışan bir beyaz yakalıydı. Pazarlama departmanında takdir edilen ama yorulan elemanlardan biriydi. Her gün aynı bilgisayar, aynı kahve kupası, aynı bakışlar. Ancak onun masasının arkasında küçük bir sır vardı. Post-itlerle kaplı bir duvar. Her biri bir hayali temsil ediyordu. Amsterdam'da bisikletle işe gitmek, İngilizce sunum yapabilmek, bir yaratıcı ajansın parçası olmak, kendime zaman ayırmak. Ama yıl geçtikçe o duvar solmuş, post-itlerin rengi sararmıştı. Hayaller sabit, hayat kayıktı. Bir gün şirkette bir kriz oldu. Gece 2'ye kadar ofiste kalındı. Sabah Tolga aynada kendine baktı ve şöyle dedi: "Ben sadece çalışmıyorum, tükeniyorum." O gece duvardaki en eski post-it'i aldı. Yurt dışında çalışmak. Katladığı gibi çantasına koydu. İlk kez ertesi gün değil, o an bir şey yaptı. LinkedIn'den global işler araştırdı. İngilizcesine güvenmiyordu ama başvurdu ve reddedildi. Ve bir daha reddedildi ve bir daha. Ama bu kez fark şuydu. Hayal ettiği hayat ilk kez hayal olarak kalmamıştı. Hareket halindeydi. Aylar geçti. İngilizceyi ilerletti. Portföyünü güncelledi. Video sunum kaydetti. Ve bir e-posta geldi. Berlin'deki pozisyon için ikinci görüşmeye davetlisiniz. Tolga o sabah ağladı. Bir iş için değil, kendine pes etme demeyi ilk defa ciddiye aldığı için. 6 ay sonra o sararmış post-itlerin yerinde beyaz bir tablo vardı. Üzerinde sadece tek bir şey yazıyordu. Başladığın gün değiştiğin gündür. Evet, belki yol uzun, yine de ilk adımı at. Çünkü yaşam cesurları sever.